Merhaba arkadaşlar, üç bin ile dört bin T L arasındaki en iyi laptoplar listeme hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Hemen videoya başlayalım. Bu aralıkta ben iki tane model olduğunu düşünüyorum. Çünkü önce e, ikinci laptopta bunu söyleyeceğim ama benzer güç dediğim aralarında segmentasyon, hani aynı serinin bir alt ürünü, bir alt işlemcisi, bir de bir üst işlemcisi. Bu işlemciler neredeyse aynı fiyata. Böyle bir saçmalık var fiyatlandırma olarak. Bu yüzden hani kestim, biçtim, iki tane cihazı indirdim bu listeyi. İlk cihazımız H P on beş G W sıfır sıfır üç N T üç bin dört yüz elli dokuz T L'ye ben bu laptopu gördüm. Ekrandan başlarsak on beş nokta altı inçlik bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen çözünürlüğe sahip iki yüz yirmi nit parlaklığı bulunan bir ekranı bulunuyor bu. İşlemciye geldiğimizde on dört nanometrelik on beş watt T D P değerine sahip olan iki çekirdekli iki threadli, yani iki iş parçacığına sahip A M D Athlon Silver üç bin elli U. Bunda bu cihazda bir harici grafik kart yok. İşlemci içine gömülü olan dahili grafik kartı var. Radeon Vega iki bin yüz megahertz'inde çalışıyor. Bu da işlemcinin içindeki dahili grafik birimi. Bench beş sonuçlarına baktığımızda tek çekirdekte yedi yüz on yedi, çok çekirdekte bin dört yüz altmış dokuz puan almış. Ortalama değer. İkinci laptopta da ben uzun uzun anlatacağım. Bu biraz arada kalmış model. Keşke biraz daha ucuz olsaydı bence. RAM tarafına geldiğimizde sekiz gigabayt RAM D D R dört formunda iki bin dört yüz megahertz hızında. Bence üç bin T L'ye geçtikten sonra kesinlikle dört gigabaytlı dört gigabayt RAM'e sahip bir cihaz alınmamalı, ne olursa olsun. dört gigabayt bir darboğaz, yani darboğaz sebebi şöyle düşünün, sonradan yükseltirim deyin. E, gidin sekiz gigabayt RAM'lerin fiyatına bakın, zaten üç yüz T L. E, siz üç yüz T L üstüne zaten sekiz gigabaytlı bir cihaz alıyorsunuz. Veya işlemcisi daha iyi oluyor, üstüne sekiz gigabayt oluyor. Bilgisayar piyasası çok karışık. Bu yüzden ben direkt dört gigabayt RAM'li olanları eleyip sekiz gigabaytlı bir bilgisayar almanızı tavsiye ederim. Depolama tarafı bence çok sevindirici. İki, e, H P'nin de dediğine göre iki yüz elli altı gigabayt N V M E M iki formunda S S D. Bu N V M E formatı çok hızlı oluyor. Hani bu kadar ucuz bir bilgisayarda N V M E depolamayı nasıl koydular bilmiyorum. Ama koyduk diyorlar, koymuşlardır. Batarya tarafında kırk bir watt saatlik üç hücreli bir pil bulunuyor. Ortalama bir pil. Bu işin iyileri yetmiş seksen watt saat oluyor. doksan watt saat gördüğümü hatırlamıyorum. Bağlantı tarafında iki, iki tane U S B üç, bir tane U S B Type-C, bir tane Gigabit Ethernet, Bluetooth dört nokta iki, Wi-Fi beş sekiz yüz iki on bir A C. Ağırlık tarafında da bin yedi yüz kırk gramlık bir ağırlık bizi karşılıyor. İşletim sistemi olarak Windows yüklü değil, FreeDOS bir işletim sistemi. Ya Linux yüklüyorlardır ya da hiçbir işletim sistemini yüklemiyorlardır. Siz kendiniz yük-, yüklüyorsunuzdur. Buraya bir not düşmüşüm. Radeon Vega iki bin yüz megahertz'inde çalışan bu G P U, dahili G P U bize oyunlarda yedi yüz yirmi p düşük ayarlarda otuz F P S değerleri sunuyor. Mesela G T A beş için konuşursak yedi yüz yirmi p düşük ayarda otuz F P S falan. Beyond Two Souls'a falan baktım. Onda da otuz beş kırk F P S falan. Bu değerlerde yine bir oyunculuğa girebiliyoruz yani. İkinci bilgisayara geçtiğimizde Acer'ın A üç yüz on beş kırk iki R beş Y üç modeli üç bin dokuz yüz T L satılıyor. Buradaki R beş Y üç modeli Ryzen beş Y üç O üç bin serisini ifade ediyor. Ekrandan başlarsak on beş nokta altı inç bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen çözünürlüğüne sahip bir ekran bulunuyor. Donanım tarafı, işlemci tarafı bence, bence bu cihazın en öne çıkan tarafı. Zaten bu dört bin T L'den sonraki benim videom dört bin ile altı bin T L arasında gelecek. dört bin ve altı bin T L arasındaki birçok, e, laptoptaki işlemci. Nedense bu işlemcinin gerisinde, özellikle grafik birimi olarak Radeon Vega sekizin gerisinde oyun testlerine de bakabilirsiniz. Hani bir örnek verirsem Intel'in i beş on iki yüz on U işlemcisi bu cihazın grafik biriminden, bu işlemcinin grafik biriminden geri daha düşük F P S veriyor. Intel tarafında bu, e, Ryzen üç bin beş yüz U'nun Radeon Vega sekizine eşdeğer F P S veren, hatta onun bir beş altı F P S herhalde önüne geçiyor diye hatırlıyorum. i yedi on altı yüz elli yedi G işlemcisi, Iris Plus grafik birimi var onun içinde. Intel, bu geçiyor ama Intel'in içinde U, Ultra H D, U H D altı yüz yirmi grafik bir dahili grafik birimi olan Intel işlemcileri bu cihazın Radeon Vega sekizin oldukça gerisinde kalıyor. Hemen işlemciden başlayalım, bu kadar uzatmadan uzattık. on iki nanometre, on beş watt T D P değerine sahip, dört çekirdekli, sekiz tane thread'e yani iş parça-, parçacığına sahip A M D Ryzen üç beş üç bin beş yüz U gayet güzel bir işlemci bu fiyat için. Çünkü bakın bu bilgisayarın bu bilgisayarın üzerine koymayıp da aynı işlemciyle beş bin beş yüz T L'ye satılan laptoplar da var, gördüm. Dahili grafik birimi çok övdük dedik. Radeon Vega sekiz bin iki yüz megahertz'inde çalışan bu, bu grafik birimi. Oyunlarda aşağıda not düşeceğim. Orada da bahsederiz. Geekbench beş sonuçları tek çekirdekte dokuz yüz kırk altı, çok çekirdekte üç bin yetmiş dört, gayet iyi değerler. RAM tarafında sekiz gigabayt RAM, D D R dört RAM, D D R dört tipinde çalışıyor. Megahertz hızı belirtilmemiş. iki bin beş yüz iki bin altı yüz hızındadır diye düşünüyorum. Daha fazlası olacağını sanmıyorum. Depolama tarafında iki yüz elli altı gigabayt S S D denilmiş. M iki N V M E olsa bundan bahsedilir de. Yine M iki formatındadır ama SATA tipidir. Batarya tarafında bir bataryanın miktarı belirtilmemiş. Sitesine de baktım. iki hücreli bir batarya denilmiş. Ben de böyle koydum. Bağlantı tarafında iki X U S B iki, bir tane U S B üç, bir tane gigabit Ethernet, Bluetooth var, Wi-Fi beş sekiz yüz iki on bir A C var, H D M I girişi var. Ağırlık tarafı artık biraz fazla olmuş bence. bin dokuz yüz gramlık bir ağırlığa sahip. İşletim sistemi olarak Linux belirlenmiş. Muhtemelen içinde Ubuntu falan çıkıyordur. Windows'u kurabilirsiniz. Daha önceki videomda da bahsettiğim gibi. Hiç böyle crack yapmanıza, para ödemenize de gerek yok. Windows'un deneme sürümünü kuruyorsunuz. Altta uyarı çıkıyor ama hiçbir işinize engel olmuyor. Sadece orada uyarı kalıyor ve arkadaki duvar kağıdı değiştirilmiyor. Not düşmüşüm bin seksen p düşük orta ayarda otuz altmış F P S oyunculuğa giriş diyerek G T A beşte bin seksen p normal ayarlarda kırk F P S, otuz beş F P S değerlerini izlediğim, YouTube'dan izlediğim video testlerinde, oyun testlerinde gördüm. üç bin dokuz, e, laptop piyasasının perişan olduğu, tarumar olduğu bu ortamda G T A beşteki otuz beş kırk F P S'in, otuz beş F P S'in, hatta otuz F P S'in bunu bin seksen p normal ayarlarda, normal düşük ayarlarda yaptığını düşünürsek yani iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü dört bin T L dediğimiz rakam şu laptop Amerika'da üç yüz elli dolara, dört yüz dolara falan satılıyor. Ona göre yorum yaparsak, ona göre düşünürsek, paramızın alım değerinin ne kadar düşük olduğunu düşünürsek ve buna göre yorum yaparsak iyi olduğunu düşünüyorum. Lafı çok uzattım ama video bu kadar da iki tane cihaz seçtim. Bundan sonraki listem dört bin ile altı bin T L arasında olacak. Çünkü dört bin ile beş bin T L arasında ortalık karma karışık. E madem dedim ben Bu aralığı büyüteyim. Çünkü bundan sonra altı aslında dikkate değer laptoplar altı bin T L'den sonra başlıyor. Böyle rahat rahat bin bin ayırabileceğim. Çünkü çok fazla eğiliyorum ben. Bakın üç bin dört bin T L arasında iki tane cihaz ancak bulabildim bence. Diğerleri çok mantıksız kalıyor, yani kalıyor fiyatları. Hani rezalet cihazlar var. yedi yüz altmış sekiz p ekranlı cihazlar var hala günümüzde üç bin dört bin T L aralığında. Ee, videonun sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca oyun içerikleriyle ilgileniyorsanız açıklamalardaki oyun kanalıma bir göz atabilirsiniz. Linkini oraya bırakacağım. Görüşmek üzere.